İnsanların doğayı kullanma becerileri geliştikçe ve nüfus arttıkça doğadan yararlanma biçimleri de çeşitlenmiştir. Günümüzde insanlar doğal ortamdan farklı amaçlar doğrultusunda değişik biçimlerde faydalanmaktadır. Bakalım buna göre görsellerde bulunan ekonomik faaliyetlerde insanların yararlandığı doğal ortamlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakın bir numarada insan tarım yapıyor. Yani tarım yaparken nereden faydalanıyor? Topraktan. Toprakta bir litosfer içerisinde yer alır arkadaşlar. C, D ve E şıkkı gitti. 2 numaraya bakıyorum. İnsanlar denizden balıkçılık yapılıyor. Yani denizde ne var? Su var. Hidrosfer içerisinde yer alır. 3 numaraya bakıyorum. İnsanlar rüzgar enerjisinden yani atmosferden faydalanıyor. Ve 4 numarada insanlar maden arıyor. O da litosfer olacaktır. Cevabımız B seçeneği. İnsanlar başlangıçta avcılık ve toplayıcılık yaparak doğadan basit bir şekilde yararlanıyorlardı. Ardından alet kullanmayı ve tarım yapmayı öğrenerek doğayı daha etkin kullanmaya başladılar. İnsanlar tarım devriminden sonra artan ihtiyaçlarını karşılamak ve yaşamsal faaliyetlerini kolaylaştırmak için doğal çevrede önemli değişimler yapmaya başlamışlardır. Buna göre aşağıda insanın doğal çevre üzerinde yaptığı değişikliklerden hangisi daha eski tarihlerde? Bakalım. Ağaçlandırma çalışmaları günümüze yakın zamanda olmuştur. Çünkü geçmişte insanların ağaçlandırma ile ilgili bir problemi yoktu. Günümüzde var artık. Deniz doldurularak arazi kazanma ki günümüzde teknolojiyle yapılmıştır. Dağları aşan tüneller günümüzde, şehir içi metro yolları günümüzde. Ama sulama kanalları geçmişte tam Mezopotamya'da Sümerler tarafından bile, Mısırlılar tarafından bile yapıldığı söyleniyor. O yüzden cevabımız A seçeneği. İnsanlar okyanuslar, denizler, göller, akarsular ve yeraltı sularının oluşturduğu hidrosferi etkilemektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanın hidrosfer üzerinde etkilerine örnek verilmez demiş. Hidrosfer neydi hocam? Su küreydi. Bakalım. Sanayi tesislerinin atık suları ile bir yerleşim birimlerinin kirli sularının özellikle akarsu, göl ve denize boşaltılması hidrosferi etkiler. Bakın göl, akarsu ve deniz demiş. Denizlerde petrol çıkaran platformlarda meydana gelen kazalar ve tankerler sonucunda petrol sızıntıları nerede olur? Denizde, yani hidrosfer içerisinde. Akarsular üzerinde kurulan barajların özellikle akarsuların doğal akışını durdurması, oluşan yapay göllerin vadideki bitki ve hayvan varlığını ortadan kaldırması demiş. Bakın burada bitki ve ne diyor? Hayvan varlığı demiş burada. Ama ne üzerine yapılmış arkadaşlar? Akarsular üzerine. O zaman bu da bir hidrosfer üzerine etkidir. Su kaynaklarının aşırı miktarda kullanılması sonucu akarsu ve göllerin kuruması tabii ki de hidrosfer. Tarımsal faaliyet amacıyla eğimli yamaçlarda teraslama, bu tabii ki de litosfer üzerinde, yani taş küre üzerindedir. Burada bir hidrosferik bir olay görmüyoruz. Cevabımız E seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi insanların doğal çevreyi yanlış kullanması sonucu ortaya çıkan olumsuzluklardan biri değildir demiş. Bakalım. Özellikle insanlar suları kirletir ve suların kirlenmesi tabii ki de olumsuzdur. Asit yağışlarının olması olumsuz, erozyon olumsuz, toprak kaymaları olumsuzdur. Hocam tektonik hareketlerin artması olumsuz değil mi? Tabii ki de olumsuz. Ama tektonik hareketler yani deprem, volkanizma insan etkisiyle ortaya çıkacak bir faaliyet değil arkadaşlar. O yüzden burada insanın etkisi yoktur. Bunlar tamamen doğal oluşumdur. O yüzden cevabımız C seçeneği. İnsanların ihtiyaçları doğrultusunda doğal çevre üzerinde yaptığı önemli değişiklikler 20 ve 21. yüzyıllarda daha da yoğunlaşarak hayalleri zorlayacak boyutlara ulaşmışlardır. Bu değişikliklere dünyanın farklı coğrafyalarından birçok örnek vermek mümkündür. Diyor ki projelerinden hangilerinin ulaşımla ilgili olduğu söylenemez. Bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman Hollanda'da polderler. Polder arazi demek deniz doldurularak kazanılmış arazi demektir burada. Bu ulaşımla ilgili mi? Hayır değil tabii ki. Bakın tünel demiş. Manş Tüneli İngiltere Fransa arasında tabii ki de nedir? Ulaşımla ilgili. Marmaray ulaşımla ilgili. Avrasya Tüneli ulaşım. Maltepe Sahil Parkı ulaşım değil tabii ki. Burada bir de ulaşım değildi. Bunlar ulaşımla ilgili değil arkadaşlar. O yüzden 1 ve 5 yani E şıkkı olacaktır. Asya ve Avrupa kıtaları arasında bağlantıyı sağlayan büyük ölçekli ulaşım projeleri arasında projelerinden hangileri bulunmaz demiş. Bakalım arkadaşlar. Avrasya Tüneli kesinlikle bulunur ki Avrasya Tüneli'ne baktığımız zaman Asya ve Avrupa arasında. Marmaray'da tabii ki de Asya ve Avrupa arasında önemli bir tünel. Osman Gazi Köprüsü Asya ve Avrupa arasında değil arkadaşlar. Bursa'da yer alır. O yüzden bu yer almaz burada. Yavuz Sultan Selim Köprüsü tabii ki de olur. Ovit Tüneli zaten Ovit Tüneli nerededir? Doğu Karadeniz'de yer alır arkadaşlar. Çorum özellikle baktığımız zaman burada yer alıyor. O yüzden bu da tabii ki de Asya ve Avrupa birbirine bağlamaz. O yüzden burada hangisi bağlamaz dediği için 3 ve 5 numara yani E şıkkı diyoruz. Aşağıdaki görselde eğimli yamaçların teraslandığı görülmektedir. İnsanlar doğada yaptığı bu değişimi hangi ekonomik faaliyeti kolaylaştırmak amacıyla yapmışlardır? Özellikle arkadaşlar biz bunu Doğu Karadeniz'de çay tarlalarında çok görürüz. Ama mesela Güneydoğu Asya'da insanlar pirinç yetiştirirken de bu şekilde teraslama faaliyetleri yaparlar. Teraslama faaliyetleri toprağın kaymamasında çok büyük bir etmendir. Tabii ki burada da önemli olan temel şey nedir? Tarımsal üretimdir. O yüzden cevabımız A seçeneği. Atmosferin dengesini bozan çeşitli etkenlerden biri de insan faaliyetleridir. Sera etkisinin binlerce yıl sürmesi gereken iklim değişimlerinin çok kısa bir zamanda gerçekleşmesi riskini ortaya çıkarmaktadır. Buna göre aşağıdaki insan faaliyetlerinden hangisinin sera etkisi ve iklim değişikliği üzerinde daha fazla etkili olduğu söylenir? Bakalım. Sera etkisi ve iklim değişikliğinde.
Okyanus ve denizlerde ticari balıkçılığın yapılması, hayır, olumlu bir şey zaten bu. Madencilik faaliyetleri için toprağın kazılması, burada da bir sıkıntı yok. Meraların ve bataklıkların tarım arazisine dönüştürülmesi, hocam bu olumsuz mu? Evet olumsuz ama sera etkisi ve küresel iklim değişikliği hakkında çok bir şey yok bunun. Orman alanının azalması, evet var ama daha fazla diyor. Bunların en temel etkisi fosil yakıt kullanımının artmasıdır. Fosil yakıtları yani kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıt kullanırsak o zaman orman alanı da azalır, meralar da gider, yani madencilik falan vesaire vesaire. Yani bunun temel kaynağı neymiş? Fosil yakıt kullanımının artmasıymış. Cevabımız A seçeneği. Doğal çevreyi oluşturan unsurlar atmosfer, litosfer, hidrosfer, biyosfer olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Doğal çevreyi oluşturan dört doğal ortam birbirlerinden bağımsız olmayıp birbirleriyle sürekli etkileşim halindedir diyor. Bakalım. Şimdi burada bize Aral Gölü'nü vermiş. 1960'ta Aral Gölü dünyanın en büyük gölleri içinde yer alırken günümüzde Aral Gölü'nün yaklaşık %70'i %80'i kurumuş arkadaşlar. Bunun da en temel sebebi SSCB zamanında, Sovyetler Birliği zamanında pamuk üretiminde kullanılması ki Aral Gölü'nü besleyen iki tane akarsu var. Amuderya ve Sirderya. Bu ikisinin özellikle çok fazla kullanılmasıyla Aral Gölü'ne gelen su kaynakları kuruyor ve kurumasıyla Aral Gölü'nde suyunun %70'ini neredeyse kaybediyor. Bunu bize söylemiş. Bakalım. Diyor ki buna göre yüz ölçümünün küçülmesiyle birlikte göl ve çevresindeki bölgelerde hangilerinin görüldüğü söylenebilir. Bakalım. İklim şartlarının ılımanlaşması tam tersi. Burası artık tamamen kurak iklim sahibi oluyor. Yani bildiğiniz çöle dönüşüyor arkadaşlar. Çünkü zaten göldeki sular oradaki toprağın tuzlanmasını sağlıyor. Biyoçeşitlilikte artma, hayır, biyoçeşitlilikte artma değil, tam tersine biyoçeşitliliğin azaldığını söyleyebiliriz. Çünkü canlılar özellikle buraya su varken geliyor ama su yoksa hayat yoktur. Balıkçılığın yapılmaması kesinlikle doğru. Artık balıkçılık faaliyeti azalıyor gitgide. Toprakların tuzlanarak çoraklaşması, bakın bunu söylüyordum. Bir de insanın göçü yaşanıyor tabii ki. İnsanlar da artık burası çorak olduğu için insan göçü de yaşanıyor. Cevabımız 3, 4, 5 yani E şıkkı olacaktır.